Aslında bu iki devletin iktisadi, siyasi ve askeri güçleri farkları dönemlerde değişiklik göstermiştir. Ancak günümüzde Amerika Birleşik Devletleri dünya ekonomisinde en güçlü ülkelerden biri olarak kabul edilmekte ve askeri e, nerede? Heh, askeri açıdan üst düzey bir teknolojiye sahip olduğu bilinmektedir. Osmanlı İmparatorluğu ise tarih boyunca önemli bir güç olmuştur. Büyük asker, büyük topraklara sahip olmuş ve askeri açıdan güçlü bir imparatorluk olarak kabul edilmiştir. Ancak Osmanlı İmparatorluğu birçok iç ve dış faktörden etkilendiği için son dönemlerde gücünü kaybetmiş ve dağılmıştır. Peki şöyle soralım. bin beş yüz altmış altı Osmanlısı mı? iki bin yirmi üç Amerikası mı? A, a, şöyle soracağız abi. Yapay zeka. Hı. Mesajlar, mesaj hakkım azaldı. bin beş yüz altmış altı yılındaki Osmanlı İmparatorluğu ve iki bin yirmi üç yılındaki Amerika Birleşik Devletleri arasında bir karşılaştırma yapmak doğru olmaz. Çünkü o dönemlerde dünya koşulları çok farklıydı. İki devletin tarihleri, ekonomik, siyasi ve askeri güçleri farklı süreçlerden geçmiştir. Ancak günümüzde Amerika Birleşik Devletleri dünya ekonomisinde ve askeri açıdan önde gelen ülkelerindendir. Osmanlı İmparatorluğu ise tarih boyunca önemli bir güç olmuş, çeşitli başarılara imza atmış ancak zaman içinde çeşitli faktörler nedeniyle zayıflamış. Sonuç olarak iki devletin karşılaştırması doğru değildir. Yani Amerika ile Osmanlı'nın gücü yak aynı diyor. Ancak mesela diyelim bin dokuz yüzün Amerika Osmanlı'sını dersek Amerika güçlü demek istiyor adam. Bana sorarsınız Amerika mı güçlü, Osmanlı mı? Birinci cevabı doğru ama ikinci cevap da biraz daha güçlü de olabilir. Bilemiyorum. Benim için fark etmez. Yorumlara siz de yazın. Hangisi diyorsunuz? iki bin yirmi üç Amerikası mı? Yoksa e, ay, evet iki bin yirmi üç Amerikası mı? bin beş yüz altmış altı Osmanlısı mı? Bakalım kim daha çok?